Nedir öz para? Alın terimizin karşılığı olan gayri safi milli hasılamızdır. Her milletin yıl sonunda bir kazancı vardır. Bu kazancın adına iktisat dilinde gayri safi milli hasıla denir. Bizim bugün bakıyoruz ne kadar ki bunların beceriksizliği, iş bilmezliği, işten anlamazlığına rağmen Türkiye'nin yılda kazandığı Türk lirası iki trilyon lira. Fakat bu kazanılanlar nakit para değildir. Nedir? Maldır. Şimdi sayım yapılır. Belki bunun yüzde biri, yüzde ikisi veya yüzde beşi nakittir. Yüzde doksan beşi de maldır. Babanın işte dükkânı vardı Zeytinlik'te, hatırla. Sene sonunda zarar kar hesabını yaptığı zaman e, nerede o, kar ettim şu kadar, o para değildir. Alacaktır, dükkandaki maldır vesairedir. Ha, şimdi bunu biz nakit paraya çevirmemiz lazım. İşte devlet odur ki inisiyatifini kullanır, emisyonunu genişler, genişletir, senyoraj hakkını devreye kor ve parasını piyasaya sürer. Biz bunu yaptığımız takdirde Türkiye'de olması gereken para miktarı ne kadardır? Ne diyorlar? iki trilyon gayri safi milli hasılamız var. Tamam, doğru kabul etti. Ha bizim iktidarımızda bu ne iki trilyonu? En az on trilyon olacak. Burada kimsenin kuşkusu olmasın. Bir devletle yapılacak olan işlem hacmidir bu. Ama işi beceremedikleri için bütün devletlerle, vatandaşla bunların tamamının toplamının geliri iki trilyon.